Herkese merhaba. Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gene şöyle şahane, inşallah görünüyordur. Güzel bir çizim yaptım arkadaşlar. Şimdi bu çizimimizi bir patiğimde yaptım. Çok güzel oldu. Bugünlük bunu yapalım. Ben bu çizimi Instagram sayfama da atacağım. Allah'ın izniyle biraz geç atıyorum ama e, gene elimden geldiğince e, atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer giderseniz bu çizimleri de istiyoruz. Bakarak öğrenemiyoruz. Şu, şu şekilde şablonumu da Instagram sayfama atacağım. Şöyle bitirdim. Patiğim göstermek istiyorum. Beyaz, açık yeşil ördüm. Şu şekilde çok da güzel oldu. Desenli çeyizlik patiğim. Taban bölümüne de aynı şekilde ördüm. Şöyle şu beyaz noktaları e, örmek istedim kenar bölümüne. Patiğimizin topuk bölümünü de şu şekilde ördüm. Biraz küçük olsun istedim. Fazla geniş olmasın. Çünkü bayağı önden haroşalarımı ördüm. Şu şekilde patiğimizi tamamladım. İnşallah beğenirsiniz bu patik modelimi. Şimdilik sayılarını vermek istiyorum. Şişlerim üç numara. İplerim beyaz ve yeşil. Her şişimde on üç ilmek var. Ee, bu sayılar ipim biraz kalın olduğu için e, patik ipim ama biraz e, kalın bir ip. Ee, şöyle otuz sekiz numaralı ayaklar için arkadaşlar. Eğer ki otuz dokuz kırk istiyorsanız bir ilmek artırabilirsiniz. O ilmekleri de şöyle patiğimizin kenar bölümüne verirseniz gene aynı şekilde deseninizi örersiniz. Ya da diyelim ki e, büyük olur e, bu numara, otuz altı veya otuz yedi istiyorsunuz. Gene de on bir ilmek yapabilirsiniz. Ortasından bir ilmek, kenarından bir ilmek beyaz bırakırsınız. Şöyle baştaki ilk ilme, iki ilmeğimi beyaz örüyorum. İki ilmeğimi yeşil. Arada bir, iki, üç, dört beyaz ilmeğimizi ördük. üç ilmek yeşil örüyorum. iki ilmek beyaz.
Diğer sıramıza gelelim. Aynı şekilde diğer şişimde de örüyorum. iki ilmeğim beyaz, iki ilmeğim pardon üç ilmeğim yeşil, dört beyaz, iki, üç, dört beyaz, iki yeşil ilmeğimi örüyorum. En son iki ilmek beyaz. Bu şekilde ilk sıramızı örelim. Sıramızı tamamladıktan sonra şöyle baştaki beyaz ilmeğimi ördüm. İkinci beyaz ilmeğimi yeşil örüyorum. İki yeşil ilmeğimi ise beyaz örüyorum. Şu şekilde değiştirdim. Gene bir yeşil, iki beyaz, bir, iki, üç yeşil, bir beyaz, tekrar bir yeşil, en ortadaki ilmeğimi de beyaz örüyorum. Diğer şişimize geçelim. Gene ortadaki beyaz ilmeğimi örüyorum. Bir yeşil, bir beyaz, öncelikle beyaz, yeşil, beyaz. Bir, iki, üç yeşil, iki beyaz, bir yeşil, iki beyaz, bir yeşil ve bir beyaz ilmeğimi örüyorum. Şöyle gösterelim, bu sıramızı da tamamlayalım. Şöyle baştaki ilmeğimizi gene beyaz devam ediyorum. Mavi ilmeğim, pardon yeşil ilmeğimi yeşil. Bir, iki, ilmeğimi düzelteyim. iki, üç, dört ilmek beyaz ördüm. Beşinci ilmeğimi yeşil. Bir, iki, üç yeşil ilmeğimi ördüm. Bir beyaz. Bu sefer iki yeşil, en son ilmeğimi beyaz örüyorum. Şöyle göstereyim. Bu sıramızdaysa diğer şişimdeki sıramsa gene aynı. Beyaz ilmeğimi ördüm. iki ilmek yeşil, bir beyaz, üç yeşil, bir, iki, üç, dört beyaz, bir yeşil, en son ilmeğimi beyaz örüyorum. Bu şekilde üçüncü sıramızı da tamamlayalım. Dördüncü sıramıza gelelim. Dördüncü sıramızda baştaki ilmeğimi beyaz örüyorum. iki ilmek yeşil, iki ilmek beyaz, bir, iki, üç yeşil, bir beyaz, üç yeşil, bir beyaz ilmeğimi örüyorum. Beyaz ilmeğimi ördüm. üç yeşil, bir beyaz, üç yeşil, iki beyaz, iki yeşil, bir beyaz örüyorum. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci sıramıza geldik. Baştaki beyaz ilmeğimi ördüm. Yeşil ilmeğimi de beyaz örüyorum. Bundan sonra yeşilden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi örüyorum. Yeşil. Bir beyaz, üç yeşil örüyorum. Arada iki ilmeğim beyaz oluyor. Şöyle göstereyim. Diğer şişimde de aynı. iki beyaz ilmeğimi örüyorum. iki beyaz ilmek, üç yeşil, bir beyaz, bir, iki, üç, dört, beş yeşil ilmeğimi örüyorum. iki ilmek beyaz. Şöyle biraz göstereyim deseni, yavaş yavaş belli oldu. Şöyle baştaki iki ilmeğimi beyaz ördüm.
Bir ilmeğimi daha beyaz örüyorum. üç, bir, iki, üç yeşil, bir beyaz, üç yeşil. En son ilmeklerimi beyaz örüyorum. Şöyle şu şekil. Gene ortadaki üç ilmeğimi beyaz örüyorum. üç ilmek yeşil, bir ilmek beyaz, üç yeşil. En son üç ilmeğimi gene beyaz örüyorum. Şöyle. Şöyle sıramızı tamamladıktan sonra baştaki ilmeklerimi gene beyaz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi beyaz ördüm. Şöyle ortadaki beyaz ilmeğime geldim. O beyaz ilmeğimi yeşil örüyorum. bir, iki, üç ilmek yeşil. Diğer ilmeklerimin hepsini beyaz ördüm. Şöyle altı ilmek beyaz, üç yeşil, dört ilmek beyaz ördüm. Diğer şişimde de aynı. iki, üç, dört ilmeğimi beyaz ördüm. üç ilmek yeşil. Diğer ilmeklerimin hepsini beyaz örüyorum. üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimizi gene beyaz örelim. Sıramızı tamamladıktan sonra bir, iki, üç ilmeğimi beyaz ördüm. iki ilmek yeşil, bir ilmek beyaz, iki ilmek yeşil, iki ilmek beyaz, bir ilmek yeşil, iki ilmek beyaz örüyorum. Şöyle üç beyaz, iki yeşil, bir beyaz, iki yeşil, iki beyaz, bir yeşil, iki beyaz ördüm. Diğer şişte de aynı şekilde iki beyaz ilmeğimi ördüm. Bir yeşil, Biraz gevşetelim. iki beyaz, iki yeşil, bir beyaz, iki yeşil. En son ilmeklerimi beyaz örüyorum. iki beyaz, bir yeşil, iki beyaz, iki yeşil, bir beyaz, iki yeşil, üç beyaz ilmek ördüm. Sıramızı ördükten sonra baştaki iki beyaz ilmeğimi ördüm. Üçüncü beyaz ilmeğimi de şöyle dört beyaz ilmeğimi ördüm. Yeşil ilmeğimi gene yeşil örüyorum. Bir beyaz, bir, iki yeşil, bir, iki, üç beyaz, bir yeşil. En son ilmeğimi beyaz örüyorum şu şekilde. Diğer şişimde de aynı. Bir beyaz, bir yeşil, iki be, üç beyaz pardon, üç beyaz, iki yeşil, bir beyaz, bir yeşil. Diğer ilmeklerimin dördünü sade beyaz örüyorum. Şöyle sıramızı ördük. Şöyle sıramızın e, sonuna geldik. Tekrar baştaki ilmeklerimi bir beyaz ipimi de getireyim yanında. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi örüyorum beyaz. Şöyle son yeşil ilmeğimi bir, iki ilmeğimi ördüm. iki beyaz, bir yeşil, bir beyaz ilmeğimi ördüm. yedi beyaz, iki mavi yeşil, iki beyaz, bir yeşil, bir beyaz ördüm. Bir beyaz, bir yeşil, iki beyaz, iki yeşil örüyorum. Diğer yedi ilmeğimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi Şöyle ördüm. Evet arkadaşlar, patiğimin son sırasına geldim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz beyaz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç yeşil, iki beyaz ördüm. Şöyle sekiz beyaz, üç yeşil, iki beyaz ördüm. Aynı şekilde bir, iki beyaz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç yeşil. Diğer ilmeklerimin hepsini beyaz örüyorum. Şöyle sıramızı tamamladık. Patiğimizin deseni tamam. Diğer tarafı da örmüştüm. Şöyle beyaz bir sıramızı örelim. Patiğimizin sırasını da tamamladım. Şöyle desenimiz tamam oldu. İki sıramı ördüm. İki sıra desen ördükten sonra şöyle patiğimin ön tarafından ayırdım. Toplam üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz sıra boyunca haroşalarımı ördükten sonra topumu yaptım ve patiğimi kestim. otuz sekiz, otuz dokuz da olabilir numaralı ayaklar için şekilde ördüm arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Siz de severek örersiniz. Yapacak olan arkadaşlarımın da ellerine sağlık diyorum.